Bugün, bugün gayri safi yurt içi hasıladaki ikinci çeyrek büyümesini açıkladı. Yüzde yedi olarak açıklanan oran aslında sürpriz olmadı. Geçen e, hafta e, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati katıldığı bir yayında birinci çeyrekteki yüzde yedi nokta büyümeden daha yüksek bir büyüme beklediklerini söylemişti ve bugün ikinci çeyrekte yedi nokta altılık bir e, büyüme gerçekleştiği açıklandı. E, i̇kinci çeyrek e, büyümesini iktidarın e, ihracata dayalı büyümeye endeksi, yeni ekonomi modelini bu modelin getirdiklerini ve götürdüklerini Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisat Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Aziz Konukman ile konuşacağız. Hoş geldiniz Aziz Hocam. Hoş bulduk sağ ol sevgili Özgecan. E, hocam e, büyüme rakamları e, açıklandı önümüzde. E, ayrıca bugün yıllık e, bağımsız e, hasıla oranları da açıklandı %11.4 olarak. E, kişi başına hasıla açıklandı e, %9000. 9.592 dolar seviyesine yükseldiği açıklandı. Büyüme oranlarında dikkat çekeceğimiz noktalar var. Sizinle yayından önce sohbetinde ettik. Çalışanların büyümeden aldığı pay önemli ölçüde daraldı. 25.4'e geriledi. Sizden kısaca bir genel büyüme rakamlarını nasıl değerlendirirsiniz diye bir yorum bekliyorum hocam öncelikle. Şimdi önce sevgili Özgecan yani rakamsal değerlendirmeden önce bizim elimizde geçen yılın Ekim ayında resmi gazetede yayınlanan bir orta vadeli program var. Bu nedir? E, siyasal iktidarın 3 yıllık yol haritasını gösteriyor. Şimdi bakın geçen yıl e, hatırlarsan e, Eylül ayın ilk haftasının sonunda yayınlandı. İlk kez 5.18'e uygun bir şekilde orta orta vadeli program zamanında yayınlandı. Yani bu önemli bir e, olaydır çünkü. O zamana kadar maalesef hep geç Ekim ayında yayınlanıyordu. Gecikmeli oluyordu. İlk kez Eylül ayında yayınlandı. Ee, bakıyoruz şimdi oraya. 2021 yılı için büyüme oranı verilmiş. Ee, temel e, göstergeler diye yani orta vadeli programın sonunda yer alıyor bu. Orada 9,0 e, olarak verilmiş. Şimdi bakın aradan belli bir zaman geçti. Şimdi e, e, Eylül'ün ilk haftasının sonunda da ee, yeni OVP açıklanacak. Yani yeni Orta Doğu Orta Vadeli program açıklanacak. Fakat ilginç bir şey 9 öngörmüşlerdi. 11,4 2,4 puan sapma az değil bu. Ve öngörülmemiş bir büyüme. Bakın biz genellikle e, öngörülerin altında gerçekleşme olunca hemen e, hücum ederiz, saldırırız. Ya hükümet başarısız bilmem ne filan. Ya kardeşim hükümet öngördüğünün 2,4 puan üstünde büyümüş. Bir açıklama var mı? Maliye Bakanı hemen acilen ne yapması lazım? basın açıklaması yapması lazım. Bakın 2022'nin büyümesinden önce 2021'in büyüme oranı ile ilgili acilen kamuoyuna duyurulur diye bir basın açıklaması yapması lazımdı. TÜİK'in bu açıklamasının hemen ardında ve detaylarıyla şunu demesi lazımdı. Vallahi biz yüzde Dokuz gerçekleşme tahmininde bulunuyorduk ama şu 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 nedenlerden dolayı yukarı doğru bir e, sapma oldu. Bu da çok sevindirici bir gelişmedir. Bizim de politikalarımızın ne kadar isabetli olduğunu gösterir şeklinde bir yorum. Gördük mü bunu? Görmedik. Ve es geçildi. Adeta muhalifler de bu konuda bir değerlendirme yapacak. E, iktidar yanları da bu konuda bir değerlendirme yapacak. Ben henüz bu 11,4'ün detaylarını bilmiyorum. Sadece... Bu yılın ikinci çeyreğe açıklanırken e, rakamı revize etmişler. Yani birinci çeyrek açıklanırken bu rakam 11 olarak verilmişti. Yani 9'dan 11'e yükseltilmişti. 2 puanlık bir sapmaydı yukarı doğru sapma. Şimdi 2,4 daha da yukarı sapma var. O tarihte de ben böyle bir açıklama beklemiştim ama iktidar bu yönde bir açıklama yapmadı. Şimdi de benzer bir durum var. Büyüme oranı daha da gerçekleşme daha da yukarı doğru çıktığına göre acilen bunun açıklanması lazım ki 2022 ile ilgili şu aylarda bir politika tespitinde yol alabilir. Ama şimdi böyle bir açıklamayı görmedik. Gelelim 2022 yılına, yani bugün açıklanan rakama bir kere şunu gösteriyor, hizmet ağırlıklı bir büyüme olduğunu gösteriyor. Nereden anlıyoruz? Çünkü faaliyet kolları itibariyle aynı basın açıklamasında eee sayfada anlatıyor. Bakalım şimdi o sayfaya hemen buradan bakarsak. Evet. Şuradan yukarı çıkalım. E, özür dilerim. Şuradan bakalım. Evet, şunu görüyoruz. E, 7,6 onu sen de bahsetmiştin ama burada finans ve sigorta faaliyetleri %26,6. Ya dehşet bir şey bu ya. Sizin büyüme oranınız 7,6 fakat sektörlerden birinde ...inanılmaz bir artış var... ...ya yani neredeyse ne diyelim... ...dört misline yakın bir artış var... ...buna şaşmamak gerekiyor... ...çünkü bankacılığı hatırlayalım... ...yüzde 400-500 kar açıkladı ya... ...çok enteresan bir durum... ...bankacılık sektörü... ...balayında adeta ya... ...ya yani büyüme onlar için büyüme... ...ne olur altını çizelim... ...finans çevreleri için inanılmaz bir büyüme var... ...sadece 7,6 ile sınırlı değil... ...26,6 bunu not edelim... Peki üzüleceğimiz rakamlar var mı? E bir tanesi tarım. 2,9 küçülmüş. Şimdi bu çiftçiler için bu 7,6 büyümenin ne anlamı var Özgecan? Yani şimdi çiftçilere sorsak müjde Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte 7,6 büyü, büyüdü desek nedir ya? Oraya ateş düşmüş. Orada resmen bir daralma söz konusu. Az, az buçuk bir daralma değil. Yüzde üçe yakın bir daralma var. Bu yas ilan etmesi lazım ya. Siyasal iktidar tarım için çok ciddi acil önlemleri meclise hemen taşımalı. Meclisin açılışını beklememeli. Felaket bir durum var. Tarımda durum vahim. Çanlar çalıyor. Acilen bir tarım şurası toplayalım. Nedir? Mesela nedir? tam da ekonominin 7,6 büyüdüğü bir yerde niye çiftçi nema Niye çiftçi küçülüyor? Niye tarımsal üretim küçülüyor diye acil bir durum. Aynı kuraklık gibi. Bakın dünya her yerinde kuraklıkla ilgili tedbirler almaya başlıyorlar. E siz de düşünün ya niye oldu bu böyle? 2,9 niye küçüldü? Bakın inşaat sektörü. Devamlı teşvikler hep inşaat sektörüne verilmeye çalışılıyor. Bakın 10,9 yani %11 küçülmüş. Durmuş neredeyse. Yani yüzde yedi virgül altı büyüdüğünüz bir yerde bu küçülme şaka gibi. Üstelik son zamanlarda bütün teşviklerinizi inşaata dayalı sürdürürken sizin millet bahçesi 81 ilde bahşet, baş, başladığınız millet bahçesi beton, betona dayalı büyümenin bir unsuruyken beton bahçeler Türkiye'nin her tarafında yayılmışken sizin inşaat sektörünüz 11'e yakın Küçülüyor. Yani herkesi bu noktada düşünmeye davet ediyorum. Sektörler itibariyle baktığımızda. Onun dışında sanayi sektörü de bu büyüme içerisinde baktığımız zaman sanayi sektörü ne bakalım şimdi? O da 7,8 yani şeyin birazcık üstünde. Ama Türkiye ekonomisi sanayi sektöründen oluşmuyor. Bunu görmek lazım. Hatta yakın zamanda sanayi sektöründe sinyalleri de görelim. Çünkü üretici fiyatları, tüketici fiyatları neredeyse iki misli üzerinde artıyor. Bu maliyetleri sanayi sektörü ileride taşıyamayacak. Bunu ileriki çeyreklerde göreceğiz. Sanayi sektörünün bundan nasıl etkilendiğini. Şimdi esas konumuza gelelim. Milli gelir pastasından emekçilerin aldığı payı gösteren ki bu çok önemli, iş gücü ödemelerinin gayri safi katma değer içindeki payı bu çeyrekte 25 4 oldu. Bakın 2 yıl önce bir, bir, tablo var onu ne olur açalım. E, gelir yöntemiyle gayri safi yurt içi bileşenlerinin gayri safi katma değer içindeki payları ikinci çeyrek itibariyle e, e, liste olarak verilmiş. Bakın bir zamanlar bu yani 2 yıl önce e, 36,8 mi şimdi 25,4 36,8'den 25,4'e düşmüş. Yani ne oluyor? 12,4 puan. Ya bunda 2 puan oynasa Özgecan millet sokağa dökülür ya. Bu müthiş bir emekçilerin inanılmaz bir şekilde köleleştiği anlamına gelir ya. Ya bu dehşet bir tablo. Bakın 36,8'den 25,4'e inmiş. Bu daha uzağa gitmeyelim. Geçen çeyrek yani birinci çeyrekte 2022 yılının birinci çeyreğinde 31,2 idi. Yani böylesine bir fakirleşme, böylesine bir yoksullaştırma, bu resmen yoksullaştıran bir büyüme. Bunun altını çizelim. Bu da meclisin acilen toplanmasını gerektiren bir meclis araştırması yapılması gerekiyor. Bu konunun milletvekilleri tarafından tartışılması gerekiyor. Toplumun bütün meslek örgütleri, demokratik kitle örgütlerinin bu meclise davet edilmesi lazım. Ne oluyor? Ne gidiyor? Böyle bir felaket neden oldu? Niçin insanlar yoksullaşıyor? Bakın bunun işaretlerini hatırlayalım. Maliye Bakanı vermişti. Maliye Bakanı önce gizlenen ama daha sonra yandaş bir gazeteci tarafından kamuoyuna büyük bir heyecanla duyurulan bir açıklaması vardı hatırlayalım. Dar gelirliler hariç bu bizim yeni modelden herkes kazandı demişti. Ya dar gelirler dedi işte bu emekçi kesimler. Başta emekçiler kesinler olmak üzere geniş halk yığınları, çiftçiler, bu böyle bir rezillik olabilir mi? O zaman bunu itiraf etmişti çünkü biliyordu bakan. Birinci çeyrekte 31,2'nin altına düşüleceğini biliyordu. Onun ipuçları onun elindeydi. Bu, bu tabloyu o açıdan bizim e, görmemiz lazım e, ciddi anlamda emekçilerin kaybettiği bir döneme doğru gidiyoruz. Üstelik. Büyümeden övündüğümüz bir dönemde siyasal iktidarın büyümeyi acayip bir şekilde tam seçim atmosferine giderken e, e, adalı bir şekilde böyle e, abartılı bir şekilde e, tam e, vitrine çıkarttığı bir dönemde e, vitrinin arka planında neler olduğunu gösteriyor. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'na da bir yanıttır. Niye yanıttır? Aynı gemideyiz diyordu. Kardeşim aynı gemide olmadığımız aynı gemide olduğumuz doğru ama geminin Yukarısındakiler balayındalar. Bazı sektörler yukarıda danslar ediyorlar. Müzik onların lehine çalışıyor. Eğlenceli bir ortam var o sektörlerde. Ama tarım sektörü kana alıyor. Yani çiftçiler geminin bodrum katında e, üretime katkı yapamıyorlar eskisi gibi. Dolayısıyla hani eski gemileri hatırlarsak buhar gemilerini e, oraya kim atacak o kömürü? Emekçiler, servis yapanlar orada ciddi anlamda o aşk gemisinin yemeklerini hazırlayan mutfağın değerli emekçileri burada kölelik sınırına gelmişler. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı aynı gemideyiz derken bu geminin her kompartmanında farklı insanların olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunlar bu ülkenin yurttaşları. Sadece bir kesimin sevindiği, diğer kesimlerin hüzünlü olduğu bir büyüme gerçekten hiç kimsenin savunabileceği bir büyüme değil. Onun için Sayın Maliye Bakanı'nın e, büyüdük dediği zaman herkesin kazandığı, herkesin milli gelir pastasından payını büyüttüğü bir Türkiye'den bahsetmesi gerekiyor. Ama görüyoruz ki o manzara yok. Tablo budur sevgili Özgecan. E, hocam siz de az önce yoksullaştıran büyümeden bahsettiniz. Aslında bu da hem kalkınma literatüründe hem de e, iktisatçıların e, yeni keşfettiği bir şey değil. Yani Türkiye'deki mevcut durumla keşfedilen de bir şey değil. Yani e, aynı geminin farklı kompartımanlarındakilerin aynı anda büyümediği, büyümenin kalkınma anlamına gelmediği e, sanırım pek çok e, kişinin kabul edeceği bir şeydir diye düşünüyorum. E, biraz e, ihracat e, rekoru kırdık denirken dış ticaret rakamlarına da e, bakalım istiyorum hocam. E, 3 Ağustos'ta Ticaret Bakanlığı Temmuz verilerini açıklamıştı. Geçtiğimiz günlerde TÜİK de aynı e, oranları açıkladı. E, i̇hracat rakamları yıllık olarak artış rekoru kırıyor üst üste demişti bakan. E, ve bakanlığın verilerine göre Temmuz 2021'e göre yüzde 13.4 artmış e, icra, ihracat rakamları ancak ithalattaki artış yüzde %40.8 ve dış ticaret açığında e, %44.5'luk %144.5 bir artış var ancak bu e, görünmüyor vurgulanmıyor bir şekliyle yeni ekonomi modelinin e, gerçek sonuçlarını gizleyen e, bir noktadan ihracat rakamları e, anlatılıyor bu tercih ediliyor e, modelin uygulanmaya başladığı aylardan bu yana hem e, dış ticaret açığı hem de e, e, ithalat ciddi anlamda büyüdü. Bunda tabii ki Türkiye'nin e, ekonomi yapısı, ihracat e, için girdiğinin e, ithal edilmek zorunda olması da etken. E, Türkiye ekonomisini tartışırken e, Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine tekrar başladı. Eylül 2021'i bir milat alma eğilimi oluyor genellikle. O süreçte dış ticaret açığı 2.6 milyar dolarmış. Ancak geçtiğimiz Temmuz ayında 10.6 milyar dolara ulaşmış. Buradan görerek neler söyleyebiliriz hocam? İşte, İhracat bakın, rekoru evet. kırılırken nasıl dış ticaret açığı rekorda kırılabiliyor? Tabii canım bakın bunlar hep ihracata bakıyorlar ama ithalatı nedense söylemek istemiyorlar. Allah aşkına Türkiye'nin bir ithal girdilere bağımlı olduğu gerçeği var. Bakın aradan 10 sene geçti. En son girdi çıktı tablosu 2012 yılına ait ya. Utanır insan ya. 2022 yılına geldik. Bak sen diyorsun ki ithal girdilere bağımlı. Onlar hala eski rakamlar. Yani işte deniyor ki 100 dolarlık ihracatın 65 doları ithal girdilere bağımlı. Bu yükseldi bu. Çok yükseldi. Yani yeni yeni rakamların acilen TÜİK tarafından açıklanması gerekiyor. Yoksa aldatırsınız kendinizi. Yani şöyle söyleyeyim yeni input output tablosu yeni girdi çıktı tablosu açıklanırsa sektörlerimizin ithal girdilere bağımlı da, daha net bir şekilde gözükecek. Bu şu anlama geliyor. 100 dolarlık ihracatta artık eskisi kadar sevinemeyeceğiz. Yani 65 dolar 100 doların 65 doları giderken belki bakmışız 80 doları gidecek. İşte bu yoksullaştıran büyümedir. Bu içeride istihdamı artırmaya yani siz ihracatınızı artırdıkça ithal girdilerinizi artırıyorsunuz. İthal girdilerini üreten yabancı işçilerin e, çalıştığı başka ülkelerdeki başka sektörlerdeki yabancı işçilerin bayram ettiği ama Türkiye'deki emekçilerin devamlı bu yerli girdiden ithal girdilerine kayma nedeniyle biz buna tersine ikam ediyoruz. E, sürekli olarak emekçilerin kaybettiği, yoksullaştığı, ihracatın arttığı, ama bir daha söyleyelim, yine e, bu ihracatın e, emek cephesinde bunu üretenlerin fakirleştiği bir sürece hızla gidiyoruz ve bu tablonun fotoğrafını bize TÜİK saklıyor. Bu tablonun fotoğrafını bize gecikmeli olarak yayınlayacak. Yani 2012'deki tablo belki çok çok daha gerilere doğru gitti. Bunu bugünlerde her 10 yılda bir, Revizyon yapıp bunu acilen kamuoyuyla paylaşmalı, böylece yoksullaştırmanın boyutlarını daha net bir şekilde görmeliyiz. O zaman da belki yeni gelecek olan iktidar bu tabloyu değiştirmek için hemen harekete geçecektir. Bunu görmeliyiz, bunu bilmeliyiz. Hocam bununla birlikte cari açığı da konuşmadan geçmeyelim isterim. Çünkü yeni ekonomi modelinin nihai sonucunun cari fazla vermek olduğu iktidar cephesi tarafından iddia ediliyordu. ihracat fazlası verilecek, dış ticaret fazlası verecek ve bu yolla cari fazla verilecek şeklinde bir denklem kurulmuştu. Ancak en çok dış ticaret açığının etkisiyle büyüyen bir cari açık olduğunu da görüyoruz. Yılın ilk 6 ayında 32,5 ...milyar dolara ulaştı... ...neredeyse cari fazla... ...ve bir önceki yılın aynı dönemine göre... ...yüzde 143 arttı... ...cari fazla verecek bir... ...noktaya gelmesi... ...Türkiye ekonomisinin mümkün mü... ...ne söyleyebiliriz? Valla şimdi bak... ...ben sevgili Özgecan... ...niye sana orta vadeli programdan söz ettim... ...niye onun çöktüğünden söz ettim... ...niye onun büyüme hedeflerinin... ...anlamını yitirdiğinden bahsettim... ...bak şimdi... E orta vadeli programda büyüme hedefi kaç biliyor musun? Beş. Olmayacak. Yine gerçekleşmeyecek. Yine üstünde üstünde gerçekleşecek. Yani biz takdir mi edeceğiz OVP'yi hazırlayanları? Yani hedeflerde yukarı doğru gidince buna overshooting deniyor. Hedefler yukarıdan vurulunca bravo iktidar. Hedefler aşağıdan vurulunca yazıklar olsun. Ya beceremediniz mi diyeceğiz? Bu plan programın yok sayıldığı anlamına geliyor. Bunun anlamı şu. İkinci bir anlamı. Saldım çayra mevlam kayra. Şimdi bak, ben o ovp bakayım. Yol haritası ya bu. Şimdi cari işlemler e, dengesi böyle milli gelir diye bir satır var orada. Okuyorum şimdi. 2022 yılın yılında e, 18,6 e, milyar dolar açık olacakmış. Tamam. Kim diyor bunu? 2022 yılı içinde 18,6 dolar özür dilerim 18,6 milyar dolar açık olacak diyen kim? Bu Maliye Bakanı'nın hazırladığı orta vadeli program. Ya aynı Maliye Bakanı bu hedefler orada dururken yani Eylül ayının ilk haftasında resmi gazetede orta vadeli programda bu hedefler yayınlanmışken kalktı yeni bir model inşa ediyoruz. Artık cari fazlaya dayalı bir büyüme izleyeceğiz dedi. Şimdi sıkı dur. 2023 için aynı Resmi gazetede yayınlanan program ne diyor biliyor musun? Bir buçuk eksi bir buçuk cari işlemler açığının payı olacak diyorlar. Yani on buçuk milyar dolar cari açık olacak diyor. 2023'te 10 milyar dolar cari açık olacak diyor. Yani cari açığın milli gelir içindeki payı eksi bir olacak diyor. Ya şimdi ben nasıl ciddiye alırım sevgili Özgecan? Yeni bir model kuruyoruz. Cari fazlaya dayalı bir ihracata dayalı büyüme modeli derse ben bunu nasıl ciddiye alayım? Lütfen ben almadığım gibi siz de almayın. Hiçbir e, kişi de Türkiye'de bu açıklamaları ciddiye almasın. Çünkü ben senin ne dediğine değil ne yazdığına bakarım. Senin resmi gazetede yol haritası olarak ne yayınladığına bakarım. Oraya baktığım zaman sen Türkiye'yi cari iş, işlemler açığına mahkum etmişsin. Kendin söylüyorsun. 2022'de 18,6 milyar dolar, 2023'te 13,5 milyar dolar, 2024'te 10 milyar dolar sen demişsin, sen yazmışsın ve resmi gazetede yayınlamışsın. Ben seni nasıl ciddiye alırım? Kaldı ki 2021'de de 21 milyar dolarlık bir cari açık gerçekleşme tahmini yapmışsın. Burada bir kere düşürüleceği de inandırıcı değil. Yani cari işlemler açığı sanki yıllar itibariyle azalacakmış gibi ifade de var. Tam tersine daha da artacaktır. Bırakın cari fazla vermeyi. E, hocam e, sormak istediğim e, bir diğer konu da e, reel efektif döviz kuru. E, <laughs> Merkez Bankası'nın indirimlerine başladığı e, Eylül 2021'den bu yana e, %20 düzeylerindeki enflasyon %80'lere resmen e, ulaştı. Döviz kuru e, özellikle doları baz aldığımızda e, aralıkta gördüğü e, zirveyi bu ay tekrar yakaladı. Yani e, kur korumalı mevduatın ilan edilerek ve bazı e, bilançoları izleyen kişilerin e, rezervlerin satıldığını, Merkez Bankası rezervlerinin satılarak kontrol altında tutulduğunu söylediği dolar kuru e, tarihinin en yüksek e, zirvesine, seviyesine ee, tekrar yaklaşıyor, çıkıyor. Ee, ancak e, TCMB'nin açıkladığı bir de reel efektif döviz kuru var. Ee, bahsettiğiniz e, hem dış ticaret ilişkilerine hem cari açık e, konusunda e, bu kurun e, değerlendirmesini nasıl yapabiliriz? E, reel efektif döviz kurunu nasıl anlamak, yorumlamak gerekir? Şimdi bu, bu zaten işte yoksullaştıran büyüme olduğunu e, bir de böyle gösteriyor. Yani. Real kur üzerinden de gidebilirsin. Şimdi istersen bence burada çok kritik bir şey. TÜİK'in kendi açıklamasıyla ilgili de ne olur bir şey söyleyeyim. Bak TÜİK'in bugün açıkladığı e, o basın açıklamasında şöyle bir şey var. E, 180,6 milyar dolarmış e, bizim birinci çeyrekteki milli gelirimiz dolar cinsinden. Sonra bu 219,3 milyar dolar olmuş. Şimdi biliyorsun TL'den dolara çevrilirken bir Ortalama kur hesabı var. Bunu ilan etmemiş ama ben buradan hesapladım. Yani acaba Ocak, Şubat, Mart'ta ortalama dolar kuru neydi? 13,88'miş. Bir daha söylüyorum. E, TÜİK'in kendi hesabına göre Ocak, Şubat, Mart yani birinci çeyrekte ortalama dolar kuru 13,88'miş. Sonra bu e, Mart, Nisan, Mayıs özür dilerim. Nisan, Mayıs, Haziran'da yani ikinci çeyrekte ortalama 15,59'a yükselmiş. Şimdi bakın burada daha henüz bugünkü kurlar yok. Ve yıl sonunda da ne olacağı belli değil. Neden? Çünkü FED dört kez daha faiz indirimi yapacak ve bizim Merkez Bankası yani Cumhurbaşkanı inadına ya faizi sabit tutacak politika faizini ya da yine belki bir sürpriz yaparak bir puan iki puan düşürecek. Şimdi böyle bir durumda e, ortalama dolar kurunu ben hesaplayamıyorum. Valla benim matematiğim yetmiyor acaba ne olur diye. Nitekim de e, önümüzdeki yani Eylül'ün ilk haftasının sonunda yeni OVP açıklanacak emin ol. Orada ortalama dolar kurunu ne yazacaklarını onlar da bilmiyorlar. Ve bu da yayınlanacak üstelik resmi gazete. Ben çok merak ediyorum. Şimdi hatırlayalım eski OVP'ye dönelim. Eski OVP'de Özgecan neydi? Ortalama dolar kuru 2022 yılı için 9.27 idi. Bak bu 9.27 birinci çeyreğe gelmiş 13.88 olmuş. İkinci çeyreğe gelmiş 15.59 olmuş. Üçüncü çeyrekte ne olacak sen tahmin et. Dördüncü çeyrekte ne olacak sen tahmin et. Bu resmen fakirleştiren bir ihracat. Büyüme ne dersen de. Yoksullaştıran e, rakamlar üstelik üstelik TÜİK'in rakamlarıyla da tescillenmiş durumda. Daha ne diyelim? Yani muhalefetin eleştiri yapmasına gerek yok. Kendi belgeleri, iktidarın kendi belgeleri ve kendi e, ne diyelim denetimindeki resmi kurumun açıklamaları yoksullaştıran büyümeyi bağıra bağıra söylüyor. Ve kur hesaplarının daha da ortalamasının yükseleceğini söylüyor. Şimdi bu kur daha da yükselirse enflasyona bunun katkılarını bir düşünelim. Şöyle düşünelim. Hiç tedarik zincirlerine hesaba katmıyorum. Bakın tedarik zincirlerine girmiyorum. Oraları çözdük diyelim. Bu ortalama dolar kuru yükseleceği için ithal girdilerin fiyatları TL cinsinden artacak. Tabii yeni input output tablosu hazırlansa daha güzel göreceğiz bunu. Bu ne olacak? Sektörel fiyat artışlarını tetikleyecek ve dolayısıyla enflasyonu tetikleyecek. Şimdi ben bizim gazetecilerin şu manşet ifadesine bayılırım. İğneden ipliğe zam geldi derler. Ya yapmayın. İğneden ipliğe zam ne kadar zam? Zam geleceğini ben de biliyorum ama ne kadar zam? Mesela iğnenin ithal girdisi farklı, ipliğin farklı. Dolayısıyla bazı mallar inanılmaz bir şekilde zamlanacak ve eğer o mallar bir de tüketim sepetinde önemli mallarsa yandı keten elvası, yandı keten elvası, o zaman yoksullaştıran büyüme daha da ciddi yoksullaştırmaları önümüze koyacak önümüzdeki aylarda. Hocam çok e, kapsamlı bir büyüme ve Türkiye ekonomisi değerlendirmesi yapmış olduk e, diye düşünüyorum. E, benim başka sorum yok. Sizin eklemek istediğiniz e, veya dikkat çekmek, vurgulamak... Ben sadece güzel var, sorular, güzel sorular için sana teşekkür ediyorum. E, ben teşekkür ederim hocam. Özellikle yayınımıza katıldığınız için. E, sizi başka yine Medyascope haberleri için rahatsız etmeye devam edeceğiz. Sağ olun. E, tekrar teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Çok sağ olun. Bizi izleyen bütün Medyascope izleyicilerine teşekkür ediyoruz. Bugün Aziz Konukman ile büyüme verilerini, ihracat ve cari açığını değerlendirdik. Daha sonraki yayınlarda görüşmek üzere, iyi günler.